Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni bir videoya yüzde yüz crit volibear videosuna hoş geldiniz. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırım ama <laughs> çok çok. Hoş geldiniz arkadaşlar, yeniden yapacağımız şey yüzde yüz kritiğe ulaşmaya çalışacağız. Full crit, full A D volibear oynayacağız. Umarım eğlenceli olur. Haydi bakalım videomuz başlasın. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırım ama çok çok. Aa, sur verdiler be. <laughs> Geri flash atıyordu. Evet neyse, hadi bir sonraki oyuna devam. Evet, ikinci maçımızdayız. Bu sefer ormandayız. Eski abonelerimden ve eski izleyicilerden bir birer tane böyle farklı farklı arkadaşlarla karşılaştım. Güzel bir hissiyat gerçekten bu. Neredeyse yedi yıl bitecek arkadaşlar. Bu arada Nisanur Emir'le on üçüncü ayınızmış. on üç aylar diliyorum sizlere. Tebrik ederim arkadaşlar. Yorumdan videoda söylememi istemiş. Haydi bakalım maçımız başlasın o zaman. Evet, ilk baskınımı atmaya hazırlanıyorum. Let's go. Oo, <laughs> tekerleğin yürüme hızına bak ya. Bak bak bak, bir de disrespect atıyor üstüme. Aha. Viego. Kestim ki. Ay, efsane bir sıçra geliyor. Efsanevi bir sıçra geliyor üzerine. Ama ben burada hayatta çıkarım ki. Ben buradan hayatta çıkarım. Hatta bu adamı keseriz. Hatta bu adamı keseriz, bak söylüyorum. Demedi demeyin. Geldim. Tut onu. Helal. Helal. Puh. Oy. Müthiş başlangıç. Let's go. Evet, şu Malphite'e bir daha gideceğim şimdi. Totemli mi diye bakıyoruz. Değil. Çok iyi. Vur. Oy, çok güzel. Çok güzel. Eşyayı ne kadar hızlı alırsam o kadar iyi. Aslında koridorda oynamak istedim çünkü çok para kasmak istiyorum ama koridordan daha da iyi oldu bu. Çok ciddi para kasıyoruz. Evet, şuraya bir sinsice girebilirsem. Ay vallahi girdim. Aha, buraya da girdim. Çok güzel. Çok güzel pozisyon aldım. Bekliyorum. Gizli atak için bekliyorum. Ne haber? <laughs> Ne haber yavru? Oy, çok güzel. Devam devam devam. Al burayı. Of, çok güzel. Ejder mi alalım? Hadi ejder de alalım, olur. Oyundaki bütün skorlardan nasibimi almak istiyorum. Gerçekten eksiksiz. Maviye bir gireceğim şimdi Viego'nun. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Orada gözüktü mü bilmiyorum da. Çok da fark etmez zaten. Alayına gider. Oy, bunu da al. Uf. Oh.
Aa çok iyi. Çok iyi eşyayı bitirdim. Dakika sekizde, dakika sekizde rüzgarın hiddetini bitirdim. Çok güzel. Ayakkabı mı? Tabii ki hayır. Rüzgarın hiddeti, hiddeti evet. Konuşamadım ve mimin içinden geçtim. Bunun üzerine arkadaşlar tahsiller alacağız. Çiçek. Evet, masum bir eş görüyoruz orada. O masum eşi üzmek için hazırım. Umarım yaklaşır. Yok, yaklaşmadı. Ne yaptım be eş ya? Adam nereden nereye dolaşmış? Hah, kır o totemi. Adamlar kule altından çıkmıyor ki. Lux özellikle yerini değiştirdi ya. Tamam, şuraya bir girelim. Kule altı yapalım. İttir kanka. Aa gidiyor. Gidiyor gidiyor. Hop. Yavaşla. Bir daha. Of çok güzel. Ay çok iyi. Rüzgar acayip güzel oluyor bu arada. İmkanı yok. Hiçbir kişi bile kaçamıyor. Yasuo da oyunun içinden geçti. Bir, biraz salsaydım be kanka. Aa sur verdiler. Oğlum yapmayın be. Yapmayın be. Evet G G arkadaşlar. Bu dakikada nasıl sur veriyorlar bilmiyorum. Anlamadım ama maçımız burada sona erdi. Aşırı kısa sürdüğü için bir maç daha giriyoruz. Haydi bakalım sonraki maça geçelim. Evet, sizin için üç, benim için galiba dört ya da beşinci maça girdik. Hatta altı bile olabilir. İnşallah şu maç şöyle on beş dakikadan uzun sürer de. O kadar çok remake oluyor ki anlatamam size ya. Harbi diyorum, anlatamam yani. Çok tuhaf bir şey bu gerçekten. Çok iyi vurdum bu arada. Bayağı iyi vurdum. Şimdi serice buraya iteceğiz. Aha. Oha. Aha. Aa. Aa, çarp girmişim. Şimdi fark ettim, çarp girmişim. Hii. Oğlum iki tane şaşkınlık üst üste yaşadım ya. Bende niye çarp var? Bu çok kötü bir şey. Orman eşyası almazsam minyondan para eksiltme falan olmayacak değil mi ya? Tık.
Bakıyorsun öyle.
Tık tık. <laughs> Aa, çok iyi. Kestir onu. Kankam kestir onu. Şunu atayım ben. Aha. Bana mı ölecek? Çok güzel. Çok güzel ama niye çarp girdim ben ya? Unutmuşum değiştirmeyi az önceki maçtan sonra. Acaba burada benim orman eşyası almam mı daha mantıklı, almamam mı? Çünkü orman eşyası alırsam buradan kazandığım para azalıyor galiba. Ya emin de değilim ki ya. Çarpı unutmasam iyiydi. Az önce bir oyun hatası oldu arkadaşlar. Canım doldu, geri geldim bir anda, böyle bir şeyler oldu, anlamadım. Sorun değil, devam ediyoruz. Lan. Şuradan bir aşağı gidelim mi? Hadi bakayım şuradan bir aşağı doğru yol alalım. Geliyorum. Aa çok güzel geliyorum. Çok güzel geldim bile. Şu an geldim bile. Hop. Farkında değilsiniz ama geldik bile oğlum. Yat, yat sen de. Hayır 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 hayır. Yaşat beni oğlum. Ah. Ah Master Yi gelmese var ya yaşatırdı beni Yuumi. Oh. Uy. Allah. Master alır mı orayı? Hadi. Yok. Gel bakalım Jax kardeş. Seninle uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Gel gel. Evet evet. Bayağı oldu değil mi? Bayağı oldu değil mi görüşmeyeli? <laughs> Aa çok iyi ya. Harbiden çok iyi ya. Kardeş görüşmeyeli vurmaya başlamışsın dedi adam, bir uzadı ama çok geçti onun için. Evet, kule yumruklamaca. Çok güzel. Jax'e bak, Jax'e. Bro taktik yapacak ya. <laughs> Aynen kanka. Madem çarp aldık kullanalım diyeceğim. Adamlar da ormanı dön. Oo. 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 Gel bakayım. Yakalar mıyım onu? Yok, yakalatmadı kendine. Bu arada Sinsi Pençe bitti arkadaşlar. Jax kuleyi alacak karşılığında ama galiba Word ya. Dert değil. Burada ne oluyor? Şuraya bir gidelim bakalım. Ay Kassadin ne yaptın be oğlum ya? Tam dedim gidelim şuraya. Bak Jax'e bak. Sıkıcı adamsın Jax. Kabullen bunu. Ne yapıyorsun lan? Aha. Ne yapıyorsun kankam? Hop. <gasps> Cana bak. Cana bak, yapma bunu. Ya o kadar canda kalmazsın ama. Neredeyse kesmiştim be. Geldi.
Run.
Lan. Lan yardım edin lan. Yardım edin lan. <laughs> Yanarak öldüm. Şimdi bence aşağı doğru bir yol almanın zamanı geri geldi. Rüzgarın dediği hiddeti de döndü. Oradan tatlış tatlış skorlarımızı... Hmm. Evet evet evet. Evet çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Puh! Onu öldü. Sen de yat. Ulan Lux. Lan Lux. Lan. Beni öldürecek çakal. Bir de Kassadin skorumuz yok mu peki burada? Ne diyorsunuz? Yapma. Çok erken. Ne yapıyor lan bu adam? Aha. Çok sıkıcısın diyecektim Kassadin. Gerçek bir erkekmişsin. Evet. Girdiği, girdiği şeye bak adamın. Vay, Yumi niye öldü lan? Hmm. Burada bir master var. Ne yapıyorsun kanka? <laughs> O ne lan? Gel gel. Yapma. Ya bu. Ya, ya çok sıkıcısınız. Kime yaklaşsam dümdüz koşuyor ya. Evet, çok güzel bir kule dibi. Geliyor. Hazır mıyız? Kimle başlayalım? Emin değilim. Emin değilim. Aha. Burayla başlıyoruz zaman. Uf. Bırak beni. Lux'a gireceğim şimdi. Sıra sende, gel gel. Gel oğlum. Hop. Oy! Graves'in çalma çalışmasında patates etmiş olduk. Çok iyi be. Oğlum girdi mi? Zaten dümdüz ölüyor adamlar. Tahsilleri aldım. Neredeyse şimdi bitti parası. Daha da fazla tek yiyecekler. Acayip güzel. Ama içeride tek yiyorsunuz aga. Gel gel.
Gel oğlum. Tık. Jax ne yapıyorsun? Gittiği her yerde minyon temizliyor adam. Çok sıkıcı adam ya vallahi. Gel oğlum. Öldün ki. Öldün ki. Tahsiller niye çalışmadı benim? yüzde beş canın altına inmemiş miydi acaba orada? Hop! S A! <laughs> Oha! Gel gel. Tuk. Uf. Of. Lay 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 lay. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Tahsiller alınca daha bir tatlı oldu. E vallahi bu adamlar kulenin altında dümdüz yatıyorlar. Galiba bu maçı da bitirdik. Çok kısa oldu ya. Gerçi bu maç yirmi dakika sürmüş lan. Herhalde üç tane koskoca maçtan bir böyle on on iki dakikalık bir şey çıkmıştır değil mi? Siz bunu izlediğinizde daha iyi anlarsınız ve baba kaçar. Ne haber oğlum? Gel gel gel. Tık yat aşağı. Aynen. Evet. Sen de bir kesmesek mi ya? Yok, bitirdiler. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğendiyseniz, eğlenseniz, keyif aldıysanız videoyu beğenip aşağıda farklı fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın ki sizlerin isteklerini yapmaya devam edeyim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.